Ariston kombide yüz sekiz hatası su yok demek. Altta bulunan su basıncı sıfırda zaten. Solda bulunan mavi doldurma musluğunu sola doğru çeviriyorsun. Basınç birazdan yükselmeye başlayacak. Basınç bir buçuğa geldiğinde sağa doğru kapatıyoruz. Bu ekranda bulunan yüz sekiz hatası otomatik gider. Yazın sadece ekranda musluk işareti olacak. Şuradaki tuştan ayarlıyorsun abi. Bir kere daha bastın, hem petek hem musluk var. Bu kışlık mod demek. Şuradan eksiye bastığında peteğin derecesini artıyla yükseltiyorsun, eksiyle düşürüyorsun. Mesela şöyle elliye ayarladık. Buradan sıcak su tuşundan da sıcak suyun ayarını ayarlıyorsun. Bu reset tuşu arızaya geçtiği zaman reset diyorsun, gaz gittiğinde vesaire de. Şu iki tuşla parametrelere girilir zaten, bunlara dokunmuyorsun. Hem petek hem sıcak su. Kapalı, sadece sıcak su.